Yeni bir günden, yeni bir videodan daha hepinize merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şaman karakterimizle karşıladık sizleri. Bugün elementler dünyasında neler yaptık? Nasıl bir giriş yaptık element dünyasına? Bir ay içerisinde çarımızı nasıl geliştirdik? Hepsini bir item tanıtımıyla ufaktan bir yapacağım. Daha çok video atmak isterdim ama hard diskim bozuldu. Çoğu videolar gitti. Çoğu kayıtlarım silindi. yirmi iki buz tılsımımız vardı. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Onu sattık. Onunla birlikte şamanımızın itemlerini dizdik. bin dört yüz won won'a satıldı. Ben o kaydı bulabilirsem videonun bir kısmına iliştiririm. Ama dediğim gibi hard disk bozulduğu için bütün çoğu kayıtlarımız, simya aldığımız simyaların kayıtları, işte aldığımız yaptığımız itemlerin kayıtları genelde gitti. Bir önceki videolarımdan falan o yirmi iki buz tılsımının nasıl bir şey olduğunu kesit olarak size gösterebilirim. bin dört yüz won'a sattık onu. bin dört yüz won'a da şamanımızı dizdik. Neler yaptık, neler ettik. Hepsini gösterelim. Şöyle parça kasmaya da başladık. Yani kahraman set atmaya başladık diyebiliriz. Soylu set daha yok. Şu anda yeterince parçamız olmadığı için ama soylu set de atmaya başlayacağız. Bu karakterime yazarsanız güvenceli bir şekilde kahraman set ve soylu set atarız. Şöyle göstereyim. Loncamızı da açtık. Loncamızı da kasıyoruz. Çok az bir X P'si kaldı. Bunu da muhtemelen dört beş güne kadar hallederiz, bitiririz. dört beş gün sonra da güvenceli bir şekilde elementte atmaya başlayacağız. yetmiş iki çarpı yetmiş iki bana ait bütün hepsi, yani element loncamızda hazır diyebiliriz. Neyse, lafı uzatmadan videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Ha bu arada üzerimdeki yılan zırhı bu videonun tam sonuna denk geldiği için girişi bununla yapıyorum. Normalde videoda ahenk kıyafeti var. Onun ya kafanız karışmasın. Bunu da zaten en sonuna belki şey yapabilirim. Aldığımı, nasıl yaptığımı gösterebilirim. İyi seyirler diliyorum. Şöyle çarımızı element dünyasına çıkardık. Simyalarımızdan başlayalım. Şöyle tek kusursuz, tek oklu kusursuz bir on x'imiz var. Bunu geçici olarak taktık. Element dünyası için sadece. Bu ileride değişecek. Delici blok ok şeklinde gelecek. Bunu denedik. Short videomda da göstermiştim. Blok, e, delici gelmiş sanırım. Ya da yansıtma delici gelmişti. Tam hatırlamıyorum. Ama bayağı zarar ettik. beş yüz on falan zararımız var oradan. Grenamız altıda altı, kırık altıda altı. S P absorbemiz yok. Max H P. S P üretimi yenilemeyi tercih ettim. Anahtara çıktığımızda bu bizi bayağı idare edecek. Yeşimizde ona keza tek H P, H P üretimi ve H P yenilemeyi tercih ettim. H P absorbe kullanmayı tercih etmedim. Bilmiyorum. Uygun geldi zaten bunlar.
Ee, elmasımız çift beş büyü S T R. Biz bunu kendimiz denedik, basmıştık. Çift beş büyü sav gelmişti. Onu satıp bunu aldık. on on bir arada fark vardı. Yakutumuz mat. Yani ort direniş, savunma, S T R standart. Safirimiz üç sav aldım. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda değişecek. Yine bakalım, başka bir şey yok göstereceğim size. Bu safiri ilerleyen zamanlarda kusursuza geçtiğimizde yine aynı ya üç sav ya da üç atak şeklinde alabilirim. Yani şaman, çift şamanlar çok pahalı olduğu için bu şekilde muhtemelen beş yüz altı yüze bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Yine ona keza, e, yakutumuz da aynı efsunlarla değişecek ve panelimiz güzelleşecek. Anahtar da bize bu panelde yeter. İtemlerimize geçelim ufaktan. Kostümlerimizi gösterelim. Şöyle güzel elit bir fiş yakaladım. on iki güç, on beş ok savuşturma, on kritik. Bunu keşke on iki zekalı olsaydı ama yapacak bir şey yok. Böyle geldi. Yine kendim getirdiğim on beş ok savuşturma, sekiz zehirlemeli bir kostüm başlığı getirdim. Bu on beş ok savuşturma beş yarıydı. Bunu değiştirdim. Zehirleme burada güzel iş görüyor. Kostümüm vardı bir tane, onun süresini uzatmayı unutmuşum. O gitti. on beş büyü on absorbe on beş oktu. Onun süresini uzatmayı unuttum. Böyle bir şey geldi. Sersemlikti. Zeka bile yok. altı yedili almıştım o zaman. Bir saniye şimşeğin gücü. Yalandan böyle bir auramız var. İdarelik. Belki ilerleyen zamanlarda bunu değiştiririz. Zekalıya geçeriz. Kuşağımız güzel. Artı dokuz ejder dişi emili. Yani kuşağımızda kırıklar var ama boş yok. Zeka, yarı şeytan, delici kritik, büyülü S T R, metin taşı. Metin taşı çok işimizi görmez. İleride Balator'a girsek bile buzlu değil. Hani şimşeklerin gücü iki. Yani bir Alastorlu kuşak ama kırığı var, yok değil. Uyguna geldiği için aldım bunu da. Bizim arkadaşın kuşağıydı bu. O oyunu bırakmış. Piyasa altı verdi. Yani piyasa altına pazara atmış. Ben oradan çektim. Gayet güzel bir kuşak benim gözlemlediğim. Yani bizi de bayağı ileriye atacak bir kuşak. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Belki ilerleyen zamanlarda dokuz kıyanet emdirebiliriz. Kendimiz yapar da bir ilerlersek dokuz kıyanetli bir kuşağa geçeriz. O zaman da bu kuşağımızdan vazgeçebiliriz. Ama bu bizi bayağı bayağı bir ileriye götürecektir. Şimdilik idareten bu kuşak çok çok fazla bile bize. Abi şöyle lanetli bir tane uyuyan ejder yelpazesi aldım. Aldığım güne lanet ettim resmen. yirmi buzun gücüne kandım aldım ben bunu ama yirmi beş kayıp yedi, ne altı yedi geldi ne Üst efsun geldi. on bir yüzde on kritik bu şekilde bıraktım. altı yedi hala gelmedi. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Bunu değişeceğiz. Bunu satarım muhtemelen. Daha fazla app yiyecek çünkü bu. Gelmiyor abi. Yani gelmiyor. Yapacak bir şeyim yok. Bunu değiştireceğiz. yirmi buzun, buzun gücünü hani şey yapacağız. Şöyle kahraman dragon şapkamız var. Ee, bunu ben getirdim. Emek bu. Bütün her şeyle benim. Efsun'u vesaire on beş ok savuşturma, on büyü, on ateş. Buna da altı yedi gelmiyor. Ara ara deniyorum bunu. beş koymalı diye yaptım. Bunu burada bayağı işim görüyor. Bir tane kırk büyülü S T R'li yirmi beş buz beş bayılma dört savunma. Bunu otuz beş won'a almıştım sanırım. Bu da güzel. Bu yüzde on bayılmaya denk geliyor ama bunu ileride belki değiştiririz. yirmi yedi yirmi sekiz buz olabilir. dörde getirir ama belki satarız. otuz beş won'a almıştım çünkü gerek de yok gibi yani. Şimdilik idareten kullanıyoruz bunu. Şöyle güzel bir kalkanımız var. Bunun altı yedisi güzel. elli büyülü S T beş kanamasından dolayı aldım ben bunu. Üst efsun değişmelik ama on iki zeka şu anlık idare ettiği için hiç gerek yok. Blok falan da işimize yok. E, işimize gelmiyor. Zaten yukarıya gittiğimizde on beş blokla geçeceğiz. Şöyle otuz büyülü S T R'li yedi buçuk won'a aldığım çift element on E P absörde beş S P çalmasından dolayı aldım ben bunu zaten. yedi buçuk won'a artı yedi almıştım. Bunu artı dokuzunda bizim Enes kardeşimiz basmıştı. Sağ olsun. Burada selam olsun. Güzel bir ahenk kıyafetimiz var. Biz bunu otuz sekiz won'a aldım arkadaşlar. elli büyülü S T R'sini kendim getirdim. Kahramanını da kendim attım. Tekte geçti bunun kahramanı. Burada kendi kasımımla attım. İlk kahramanım şey, şey, itemim de bu. Bu da güzel bir sır. Ee, yani idare ediyor. on S P absördesi de var. yirmi büyü hızı, on beş rüzgar. Yani otuz sekiz won hiçbir şey bunun için. Artı sekiz olarak aldım. Şu anda nereden baksanız bir yüz otuz yüz kırk won ediyordur. Bakalım ilerleyen zamanlarda zaten yılana geçtiğimizde bu zırhımıza veda edeceğiz. Şimdilik böyle. Başka neyimiz var? Ee, şöyle bir yakut küpemiz var. Bunu da artı dokuz bastık. Yani zekasından dolayı bunda altı yedisine otuz beş S T R geldi. Biz bunu savaşçıda kullanıyoruz. Zodiac çıkarken çok güzel oluyor. otuz dördüncü kattaki boss'ta falan bunu kullanıyoruz. Şimdilik idareten buna taktım. Ee, bir demeç görelim. İşte göstereyim yine item tanıtırken diye. Yani yirmi şeytanlı öyle düz bir küpe. Şöyle artı dokuz bir cennet gözyaşı kolyemiz var. elli bir S T R, bin E P on kritik. Bunu on yedi buna aldım. Hatta bin iki yüz H P. Bu da çok uyguna geldi. Fiyat performans olduğu için çarımız gayet mantıklı. Ruh kristali alacaktım. Çok pahalı. yetmiş seksen wonlardaydı. on altı won, on yedi won satarken de aynı fiyata veririz. Ruh kemerimizi kendimiz bastık. Eldivenimiz, abi bu da lanetli bir eldiven. Altı şişhane üstü tophane diye hesap. Üstü V S'lik geldi. Altı patron meç geldi. Satamıyorum. Yani kullanıyorum şu anlık. on yarı direnç, on nüfus gelseydi en azından bayağı bir para ediyor onlar. Böyle kaldı bu da. Bunu da değişeceğiz.
Muhtemelen üst efsunu değiştirir. Çünkü yetmiş seksen won verip tekrar alsam ben bunu satamam abi. Bilmiyorum yani, duruma göre bakacağız. Nedir ne değildir. Yani varsa elinde takas teklifi olan on iki zekalısıyla bu da takas olur. Yani direkt doğrudan verebilirim V S'liklere. Bu iki item illet abi, beni deli ettiler. Bayağı bir efsun yediler yani. Bayağı bir hep yediler. Şöyle bir de dokuz şöhret çizmemiz var. Bunu bir gün falan oldu herhalde basalı. on kritik bir K P. Bu benim bir, bir buçuk sene önceki ninjamda takılıydı. Ben bunu bizim arkadaşa vermiştim. O da hala artı yedi olarak kullanıyormuş. Aldım onu, artı dokuza bastım. yirmi oklardan savuşturma veriyor. Gayet güzel bir item. Burada şamana bayağı bir destek oluyor. Benim ateş ayakkabım var. on beş oklardan savuşturma. Onda da on kritik olmadığı için ara ara bunu kullanıyorum. Marka basmayayım diye. Yani kritik delici basmayayım, kullanmayayım diye. Bunu bak, bunu kullanıyorum. Yani yüz on yüz beş civarında kritiğimiz kalıyor. Şu anda idare ediyor bizi. Bu çar burada ya günde yüz elli iki yüz, bazen iki yüz elli parça duruma göre, kalabalığına göre kasıyor. Ya bu şekilde itemlerimiz. Element koruma kullanıyorum ben burada. Böyle yeşil çan açarken güçleri popu çıktı. Ben bunu denemek istedim. Sihir gücünü falan. Nasıl bir hasarı falan var. Yoksa nazarımız var. Nazara geçelim. Şöyle. Bir de onda hasar deneyelim. Aa, nazar da daha yüksektir ama onda büyü hızı olduğu için bir dedim deneyeyim. Ama nazar her türlü abi. Hasar konusunda hepsinden iyi gibi benim için. Nazarla kastım burada. Şöyle bir analiz edelim. Şöyle envanterdeki diğer savaşçımızla kullandığımız ortak itemleri de göstereyim, beş koymalıları. Yani geneli savaşçıyla kullanıyoruz. Ha, bu ateş ayakkabısı on beş oklardan savuşturma kırk bir sete. Bu çok uyguna aldım bunu da. Bu da yirmi won atmalık fiyatının altına koyduğu için çektim direkt bunu. Bunu satsam en kötüsü otuz won'u tekrar satarım. Yani şu anlık idare ediyor mu? Ediyor. Kalsın. Ejder şapkamız daha hala ne kahraman ne soylusu var. kırk bir sete, bu da emek. üç element geldi. Bu çok güzel bir kask. Bunun ileride belki kullanılabilir, belki satılabilir. Projeye göre değişecek bir kask benim için. on beş şimşek var. Şu anlık dursun. Belki anahtarda bunu kullanırız. Yani altı yedisini değiştiririz. Okyanus ayakkabımız. Bunu da dediğim gibi sadece Zolcak çıkarken kullanıyoruz. on kritik, beş bayılmalı. Bayılma kombiniyle çıktığımız için H P aramıyoruz. Yani gayet güzel bizim işimizi görüyor.
otuz S T R'si geldi. Ben bunu daha da bozmadım. Fiyat performans yine. Şöyle de bir idareten bunu savaşçımıza verdiğimizde kullandığımız on beş oklu on beşte bıçağı varmış. Bunu yine bunda da S P çalma var. Kullandığımız cennet küpemiz var. Başka da gösterebileceğim. Ha, burada bir de savaşçımızın önceki peti var. Canavar, canavar hızlandırma berserker emdirdim. Ee, Nessi. Bu da bizim arkadaşımızın petiydi. Ondan idare ödünç aldık. Bu geri gidecek Alastor'a geçtiğimizde. Şöyle on bir H P sekiz nokta altı defans on beş S P veriyor. Gayet idare ediyor şu anda. Burada ayazüstü masrafımız var ama ona yapabileceğimiz bir şey yok. O da e, buradan düşen kitaplar satılıyor. iki iki buçuk M arasında ilham ve karizmalar satılıyor. Gayet güzel, oradan getiri oldukça bir iki tane karşılıyor diyebiliriz. Ondan sıkıntı olmuyor yani. Ayazüstü de çok masraf diye burada sadece simya masrafımız var. Şöyle e, parça kasmasını da göstereyim size arkadaşlar. yirmi üç saat otuz sekiz dakika var. yirmi yirmi beş dakika olmuş biz buraya atalı. Şu an C üç boş. Ama yüz tane pottan doksan iki tane pot yemiş bile yani. yirmi iki dakikada normal mi bilmiyorum. Yine onu bir bakacağım sabaha kadar pot olayına, onda eğer çok yiyorsa ona da bir destek çıkacağız defansif olarak. Şu anda yedi altı beş sabah olsun. Ben bunu kaç tane kasmış onu tekrar size gösteririm. Yeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Hesabımız elementlerde kasmaya devam ediyor. Atmamış. Birkaç tane arkadaşımız gelmiş yanımıza. Şöyle e, on üç saat otuz beş dakika, yani dün gecenin kaydına bir saniye hemen bakayım. yirmi üç otuz sekizmişti. Yani ortalama tam on bir saat falan olmuş sanırım. yirmi dört, yani ortalama on buçuk saat falan mı oluyor? on buçuk saat falan olmuş. on bir, on saat diyelim biz ortalamasına. Çok önemli değil. on saatte bize getirisi ne olmuş bir bakalım. Ben bu arada savunma markası ve enerji de takviyesi yaptım. Yani gece yatmadan önce. Pot basmıyor diyebilecek kadar baya baya düştü defansı. Yani marka çok etkiliyor. Hemen şuradan bir kritik şebnemi koyalım. Kritiğimiz eksik kalıyor. Ben hasara biraz daha şey yaptım. Şöyle yüz, evet, yüzer parça kasmış. on saatte yüzer parça çok güzel. Yani bu da ortalama. Ortalamanın üzerinde bile hatta iki yüz iki yüz elli parça yirmi dört saatte kasacak bize. Yani gayet başarılı. Devam edelim. Videomuzu da burada sonlayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.